Herkese merhaba. Bugün CoinEx borsasını beraber tanıyacağız arkadaşlar. CoinEx borsasında yeni borsa demeyelim de eski bir borsa ama yeni yeni tanınıyor. Hatta Coin Market'ten bakalım CoinEx'in fiyatına. Ne kadar bir fiyatı varmış. CoinEx, Jet Coin'i 0.094 dolar. Tüm zamanlara bakalım. Ne zaman? 2018 Kasım ayından ki fiyatı 0.0109. Fazla bir yükselme yok ama son zamanlarda Mayıs ayında biraz yükselmiş. Yani geleceği olabilecek bir coin. Hani 50 dolar, 100 dolar atabileceğiniz, gözden çıkaracağınız paranız varsa atmanız gereken bir borsa olarak düşünüyorum. Çünkü bu borsada yeni yeni airdroplar düzenleniyor. Airdroplar geçen gün şey vardı. RTM vardı. RTM'ye bakalım. Katılmıştık. 100 tane RTM Raptium verdi. Bir tane jet aldım. 95 dolara falan. Ondan sonra VIP 1 olduk. VIP 1 olduktan sonra zaten bu airdroplara katılabiliyorsunuz. Madencilik de var ama şu anda herhangi bir şey yok. Temmuz'un 24'üne yapılmış. Bir Eylül'ün 11'inde falan yapılmış. Hani yeni stake'ler, mining'ler gelecektir. Yakma işlemi de devam ediyor bu borsanın coin'inde. Yani bir şey olmaz. Bir Binance olacağını zannetmiyorum. Bir Gate.io, bir MEXC olacağını zannetmiyorum ama değerlenebilecek yerlerden, borsalardan bir tanesi. Burada hesabınız var. Hesabınız VIP 1, VIP 2 öyle şekilde devam ediyor. Hesap seviyesine bakalım. Hesap seviyesinde şöyle bir şey var. Bakalım. Herhalde 1000 tane jetiniz varsa VIP 1, 10.000 ve 10.000 üzeri olursa VIP 2, öyle devam ediyor. Yani 95 dolarlık bir paranız varsa atın derim. Sonra bir iki yıl sonra değerlenebilecek bir para. Ayrıca bu etkinlik bölümünden airdropları zaten Twitter adresi de var. Buradan yayınlıyorlar. Airdrop bilgisi de var. Nabox var. Nabox coin'i. Bugün Max'te de veriyordu. Kickstart'da. Oylamaya katıldık. Şu ana kadar 1790 kişi, 99 kişi katılmış. Yani buradan 750 kişi seçilecek. Yani KYC doğrulamanız lazım. En az 1000 tane jetiniz olması lazım VIP 1 olmak için. Çünkü VIP 1 ve üzeri katılabiliyor bu airdroplara. Madencilik kısmı da açılırsa, yeni şeyler gelirse bilgilendirmelerimizi yaparız arkadaşlar. Hesap böyle. Yani farklı bir şey de yok yani. Android uygulaması var. iOS'unu bilmiyorum. Benim telefon Android olduğu için Android uygulamasını biliyorum. Ha, piyasa kısmında da yani el ayağı düzgün bir şeye benziyor yani arkadaşlar. Yani %100 paranızı buraya basın demiyorum. Ama 2 yıl, 3 yıl sonra değerlenebilecek bir yer olarak görüyorum. Onun için anlattım. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hayırlı günler. Yani bir 95-100 dolarınız varsa beyler atın, 3-5 sene sonra bakarsınız. İyi kazançlar.